Barış Terkoğlu, sekiz Temmuz iki bin yirmi bir Cumhuriyet. Soylu'yu kim çizdi? İnsanın ya da ağaçların olduğu gibi duyguların da bir doğası var. Özdemir Asaf'ın yalnızlık paylaşılmaz, paylaşılsa yalnızlık olmaz dizeleri anlatıyor. Aslında size yalnız olduğunuzu hissettiren seçtiğiniz yoldaşlarınızdır. Kim demiş Sayın Soylu yalnız diye? Kim demiş Sayın Soylu kimsesiz diye? Devlet Bahçeli, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya bu sözlerle sahip çıktı. Öyle ya, herhalde Soylu'ya kendisini yalnız hissettiren ya da Soylu'nun yalnız olduğu izleniminden sorumlu olan muhalifler değildi. Kuşkusuz Bahçeli'nin kastettiği de onlar değildi. Bahçeli çıkışıyla aslında A K P'nin İçişleri Bakanı Soylu'yu yalnız bıraktığını hatırlatmış oldu. Bir salı klasiği olarak da Erdoğan'a Soylu'ya sahip çık mesajı gönderdi. Kameraların önüne çıkıp ben dünyanın en kötü adamıyım diyecek kadar asabı bozuk bir insan portresi çizen Soylu, sahiden çok mu yalnız? Parti içinde sevilmeyen, bizden değil diye uzaklaşılan, fırsat bulununca üstü çizilen bir politikacı mı? Elbette yanıtlarını her kriz anında gördük. Bir pandemi beceriksizliğinin ardından istifa ettiğinde ya da Peker'in videolarıyla hedef olduğunda, hatta muhalif milletvekilleriyle düzeyi düşük tartışma yaşadığında. Soylu'ya ya örgütlü trolleri ya da Devlet Bahçeli sahip çıktı. Yandaş medya bile Soylu'ya destek vermekte gönülsüz davrandı. Peki tüm bunları somut olarak gördüğümüz bir yer var mı? A K P içinde elden ele dolaşan ama dışarıya açıklanmayan bir rapor bu soruya yanıt olmuş gibi. Önce neden bahsettiğimi söyleyeyim. Malum C H P'yi hep kurultaylarla, kurultay süreçlerindeki iç rekabetleriyle tartışıyoruz. Genel başkan seçiliyor, yine de bitmiyor. Parti meclisi seçimlerinde listeler elden ele dolaşıyor. Üstü çizilenler kimi zaman genel başkanın bile hesaplarını alt üst ediyor. İş A K P kurultayına geldiğinde ise tablo değişiyor. Tek genel başkan adaylı kongrelerde oyların tamamını elbette Erdoğan ya da onun gösterdiği aday alıyor. M K Y K'ya aday gösterilenlerse sonuçta seçilmiş olarak karşımıza çıkıyor. Kimin hangi sandıktan ne kadar oy aldığı, delegelerin kimlerin üstünü çizdiği açıklanmıyor. Elimdeki liste bu tablonun istisnası olacak. Tarih on iki Eylül iki bin on beş. A K P beşinci Olağan Büyük Kongresi'ni gerçekleştirdi. Haziran ve Kasım seçimleri arasında gerçekleşen kongre bir heyecan da taşıyordu. Genel Başkan Erdoğan'ın gösterdiği Ahmet Davutoğlu olurken sıra M K Y K seçimlerine geldi. Önümdeki rapor M K Y K için partinin bin dört yüz kırk beş delegesinden bin üç yüz on üçünün oy kullandığını söylüyor. Bu oylardan on sekiz tanesi geçersiz sayılmış. Haliyle bin iki yüz doksan beş geçerli oy çıkmış. Rapor şöyle bir tespit yapıyor. Kısmi bir çizme olayı gerçekleşti. Çizilme yoğunluğu olan bölgeler ve illerle çizilen üyeler birbiriyle örtüşüyor. Çok samimi bir grubun kendi iç network'üyle sağladığı anlaşılıyor.
Rapor bu kadarla kalmamış. Bir çizik haritası da çıkarmış. Örneğin bin iki yüz altmış bir delegenin oyunu alan, yani otuz dört delegeden çizik yiyen Nurettin Canikli için şu ifade dikkat çekiyor. Konya'dan aldığı çizik çok bariz görünüyor. Dönemin Başbakanı ve A K P Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'nun Konyalı olduğu hatırlanırsa mesajın kaynağı net olarak anlaşılabilir. Peki Süleyman Soylu? iki bin on beşteki kongreye Soylu bir avantajla girmişti. Bir yıl önce yani iki bin on dörtte teşkilatlardan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı olmuş, böylelikle teşkilatlara şekil vermişti. Haliyle oy veren delegenin en çok onu tanıması beklenirdi. Sonuç mu? Soylu birinci oldu. Hayır hayır, önden birinci değil, sondan birinci. Soylu A K P Kongresi'nin elli kişilik M K Y K listesinin ellincisiydi. Delege en çok onun adının üstünü çizmişti. Tam altmış dört delege Soylu'ya hayır diyerek oy kullanmıştı. bin iki yüz otuz bir oy alabilmişti. Fiilen tepeden belirlenen seçimde bir aday daha olsa Soylu M K Y K'ya giremiyordu. Parti kaynaklarına göre bu durum Soylu'nun haklı olarak canını sıktı. Rapor Konya'nın dışında çizik yapılan yoğunluklu sandıklar için adres de gösteriyor. bir. Tabii delegeler, iki. İstanbul. A K P tüzüğünün altmış sekizinci maddesi tabii delegeleri şöyle tanımlıyor. bir. Genel Başkan, iki. Merkez Karar ve Yönetim Kurulu asıl üyeleri, üç. Merkez Disiplin Kurulu Başkan ve asıl üyeleri, dört. Üyeliği devam eden parti kurucuları, beş. Partili bakan ve milletvekilleri. Evlat olsa sevilir mi? Kısacası çizme işleri Davutoğlucuları bir yana bırakırsak öncelikle partinin tepesinden başlıyor. Milli görüşçülere kadar uzanıyor. Öyle anlaşılıyor ki Erdoğan'ın desteği olmasa Soylu A K P teşkilatında zor tutunuyor. Haliyle kritik virajlarda sürekli Bahçeli'ye teşekkür etme ritüelinin gerçekleşmesi sürpriz görünmüyor. Evlat olsa sevilir mi bilinmez ancak Soylu'yu kendi evladı olarak görmeyen A K P, Soylu'yu Erdoğan istediği için bile desteklemiyor. Haliyle kritik dönemeçlerde örgütlü trolleri dışında parti içinden Soylu'nun yanında duran pek de kimse olmuyor. Barış Atay'la Soylu arasında sosyal medyada yaşanan atışmada Soylu'ya yakın Fevzi Sevgili şunları yazmıştı. Ne AK Parti Genel Merkezi'nden ne de kadın kolları, gençlik kolları, milletvekillerimizden bu olaya ses çıkaran tek bir tweet görmedim. Birlik, beraberlik, kardeşlik, dayanışma bu mudur? Sedat Peker krizinde ise danışmanı şöyle konuşmuştu. İçimizdeki beyinsizlerin sen-ben kavgası da küreselcilerin aparatı olmaya yol açar. Büyük resmi görmeyen ahmaklara laf yetiştirmeye çalışmak beyhude bir çabadır.
Evin istenmeyen güveyi olan Soylu'nun kaderinin tek karar vericisinin Erdoğan olduğu açıkça görülüyor. Soylu'nun en büyük destekçisinin de Bahçeli olduğu anlaşılıyor. Haliyle Bahçeli'nin yalnız mı sandınız çıkışının asıl muhatabı Erdoğan'dan başkası değil. Sorun kalabalık ya da tek başına olmak değil. George Eliot'un tarif ettiği gibi en yalnız yalnızlığa güvensizlik diyoruz. Soylu'nun yalnızlığının özelliği belki de bu. Devlet Bahçeli salısı dışında onu düştüğü yerden kaldıracak bir ses yok.